Bizim inandığımız Allah'a bazı deliller getirmemiz lazım. İnandığın Allah'a neden inanıyorsun diye sürekli kendine sor ve bunun cevabını bir ara. Acaba gerçekten sende bu doluluk var mı yani? İnandığım Allah'a neden inanıyorum? Yani annem babam inandı dedi, ondan sonrası. O yüzden bugün biz Allah'ın varlığıyla alakalı bazı deliller konuşacağız. Ve bu delilimizde özellikle kelam ilminde çok fazla kullanılıyor. Devir ve teselsülün muhal olması delili. Devir ve teselsülün muhal olması. Şimdi bunlar ne demek açıklayacağız. Kelam ilminde Allah'ın varlığını burada açıklamak için kullanılan iki metottan birisi bu. Devir ve teselsül. Şimdi devir ne demek? Bu arabayla alakalı olanlar da bir devir. Bir şeyin böyle tekrar etmesi. Başlangıçtan geliyor, tekrardan aynı noktaya gelmesi manasına geliyor sözlükte. Teselsül de bir şeyin silsile halinde devam etmesi demek. Şimdi bunlar ne demek? Örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Şimdi devir aslında şöyle oluyor. Bir şeyin kendisini tekrardan yapması manasına geliyor. Teselsül ise bir şeyin devam etmesi. Yani silsile halinde 1, 2, 3, 4, 5 diye böyle sıralı halde gittiğini düşünün. Ve bununla alakalı kelamcılarda meşhur bir örnek var. Derler ki elimize bir yumurta alıyoruz ve diyoruz ki bu yumurtayı kim yaptı diye sorsam cevap ne olur? Tavuk olur değil mi? Hemen insanın aklına ne gelir? Tavuk gelir değil mi? Şimdi burada şunu sormak lazım yani. Bu tavuğu acaba kim yaptı diye sorduğunda yumurtaya baktın, dedin ki bir önceki sebebi tavuk gördüğün için tavuk dedin. Peki şu soruyu sorarsam bu tavuğu kim yaptı dersem diyeceksin ki bu sefer de onu da yumurta yaptı. Şimdi eğer ki biz bu denklemden tavuğu çıkartırsak ortaya ne kalıyor biliyor musun? Yumurtayı yumurta yaptı mantığı çıkıyor. Bu da işte devir demek. Yani bir şeyin kendisini yapamaması durumu. İşte buna biz devir diyeceğiz ve kelamcılar diyor ki bu akla mantığa uygun değildir. Böyle bir şey olamaz diyor. Bunun tam tersini düşün yani yumurtaları çıkart. Bunun sonucunda ne oluyor? Yani o tavuğu da yine bir tavuk yapmış oluyor. Dolayısıyla bu muhal olacağından dolayı akıldan uzaktır diyor. Bu teselsül ne demek peki? Bu da ilk sebebe dayandırma meselesi. Yani silsile halinde geliyorum kim yaptığı meselesine ve bunda da ilk sebebe geliyorum. Yani ne demek istiyorum? Bu yumurtayı kim yaptı? Tavuk yaptı. Peki bu tavuğu kim yaptı? Ondan önceki yumurta yaptı. Peki o yumurtayı kim yaptı? Ondan önceki tavuk yaptı. Ben bu soruyu sora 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 ta nereye kadar geliyorum? İlk tavuğa ya da yumurtaya kadar geliyorum. Bunun da silsile halinde geldiği için ve şu andaki yaratılmada aslında ilk sebebin hiçbir öneminin olmadığını anladığım an diyorum ki bu da akıldan uzaktır diyorum. Bak şimdi bunu nasıl anlayacaksın? Diyelim ki önünüzde bir makale var, bir şiir yazılmış mesela. Ben size sorsam ki bunu kim yazdı desem elbette ki yazı cinsinden olmayan başka bir şey arayacaksınız. Yani diyeceksin ki bunu bir insan yazmıştır diyeceksin. Peki ben şunu sorduğum zaman peki o insanı o zaman kim yaptı, kim yarattı dediğim zaman sen şunu diyemezsin değil mi? O makale içindeki kelimelerde onu yapmıştır diyemezsin. Neden? Çünkü o onunla farklı bir şeydir. Dolayısıyla biz burada meselede şunu anlayacağız bugün. Devir ve tesellüsün aslında akıldan uzak olduğunu, bunların gerçekleşmesinin doğru olmadığını ve dolayısıyla da bunların yapılabilmesi için bir irade sahibi, kuvvet sahibi birinin olması lazımdır sonucunu çıkartacağım. Yani o yazıya baktım. Bu yazıyı dedim ki yani bir insan yazmıştır. Peki orayı anladım. İnsanı kim yazmıştır dediğim anda bu soru ne olacak? Yani yazının bir insan yapamayacağından dolayı ben burada başka bir şey arayacağım. Bir irade arayacağım, bir kuvvet arayacağım, bir ilim arayacağım gibi gibi. Bu devire şöyle bir örnek verelim mesela. Diyelim ki sen çocuğunu okula yazdıracaksın.
A okuluna gidiyorsun. A okuluna gidiyorsun, diyorsun ki ya ben bu çocuğumu sizin okula yazdırmak istiyorum. Oradaki müdür de diyor ki senin bu çocuğu buraya yazdırman için B okuluna yazdırman şart diyor. Sen de hemen anlıyorsun, tamam diyorsun. B okuluna gidiyorsun ve B okuluna diyorsun ki ben size yazdırmak istiyorum. O da diyor ki bize yazdırman için de A okuluna yazdırman lazım diyor. Dolayısıyla da bu aslında ne oluyor? Kısır döngüye dönüşüyor. Yani sen hiçbir zaman çocuğunu o okullara yazdıramayacaksın. Dolayısıyla da bir şeyin silsile halinde gitmesi veyahut kendine dönmesi, yani devir etmesi buradaki o işin onu yaptığına delil olamaz. Dolayısıyla da bunları biz çok kullanıyoruz. Mesela bir insanı kim yaratmıştır diye soruyoruz. Bu hayvanları, şu güneşleri kim yaratmıştır diye soruyorsun. Hemen özellikle şu andaki ateist ortamlar, deist ortamlar veyahut maalesef bazı içimizde de var belki de Allah korusun ama şuursuz Müslümanlar da buna ne diyor mesela? Bir insanı, bir bebeği kim yaptı diyorsun? Annesi babası diyor. Mesela diyorsun ki ya ortada bir kuş görüyorsun. Bu kuş kim yaptı diyorsun. İşte annesi orada, o yaptı diyorsun. Ya bir tane böyle bir enik küçük köpek görüyorsun. Bunu kim yaptı diyorsun. İşte annesi orada diyorsun. Dolayısıyla aslında sen de eğer şuursuz olduğun zaman buradaki yaratılmayı bir önceki sebebe veriyorsun. İşte bizim yanıldığımız nokta burada. Yani bir meyveyi gördüğün zaman, bir elmayı kim yarattı dediğin zaman otomatikman kime gidiyorsun? Ağaca diyorsun. İşte şu şeftali ağacı var. Bu şeftali ağacı yapıyor diyorsun. Bu ağaç var ya çok güzel ağaç. İşte gübresini veriyorum, ilacını veriyorum. 10 numara şeftali veriyor diyorsun. Dolayısıyla buradaki yaratma fiilini kime verdin? Ona verdin. Yani silsile halinde. Peki şunu desem o ağacı kim yarattı? Ondan önceki tohum. Onu kim yarattı? Ondan önceki fide. Bu sayede böyle böyle bu iş gidiyor. Şimdi bilindiği gibi bir şeyin ilk yaratılması için gerçekleşmesi gereken özellik ne biliyor musun? İrade. Yani sen ne kadar kudretli olursan ol, eğer iraden olmazsa, yani bir şeyi yapıp yapmamaya tercih edebilecek düzeyde değilsen o zaman sen o işi yapamazsın. Yani beni düşün ki trafik ışıklarından karşıdan karşıya geçeceğim. Ben düşündüm ki ya abi burada irade edemiyorum. Yani abi aklım yok. Yani beni şizofren olarak düşün. Burada dedim ki herhangi bir şey akıl edemiyorum. Ya da bir bebek olarak düşün beni. Bir bebeğim ama geçip geçmemeye tercih edemiyorum. Ama gücüm var, kudretim var. Olay gerçekleşmiyor. Peki abi benim ilmim olmasa, yani kırmızı ışıkta geçilmeyeceğini, yeşil ışıkta geçileceğini bilmesem oradan geçebilir miyim abi? Karşıya geçmem gerektiğini bilmediğim için yine karşıya geçemem. Ne kadar gücüm kuvvetim olsa da. Yine bir diğer üçüncüsü abi, eğer kudretim yoksa, yani ben felçli yatalak bir hastaysam, iradem var, ilmim var, oradan oraya geçilmesini biliyorum, istiyorum da oraya geçmeyi ama bu sefer kudretim yok. Yani felçli olduğum dolayı karşıya geçemiyorum. Demek ki bir şeyin ortaya çıkması için ilim, irade ve kuvvetin muhakkak olması gerekiyor. İşte biz bu taraflara baktığımız zaman, tavuğa baktığımız zaman, yumurtaya baktığımız zaman, atomlara baktığımız zaman, bir şeftali ağacına baktığımız zaman bunların hiçbirinde ilmi, iradeyi, kuvveti göremiyoruz. Dolayısıyla da işte kelam ilmi der ki bir şeyin devir etmesi, sürekli kendini yapıyor gibi gözükmesi ya da silsile halinde işte tohumdan tohuma, insandan insana geçmesi gibi silsile halinde olması bunları o şeklin yarattığı manasına gelmez. Dolayısıyla biz burada bir ilim, irade, kuvvetini anlayacağız. Şimdi burada mesela şöyle Mevzu var. Maalesef çoğu gençler de özellikle bu duruma karşı geliyor. Kur'an der ki abi şunun şöyle yere düşmesini sağlayan şey doğrudan Allah'tır der. Peki bugün sizin okulda öğrendiğiniz şeylerle bugün bir 8 yaşındaki 10 yaşındaki bir çocuğa sorsan bunu kim düşürdü sen ne der? Yer çekimi düşürdü der. Şimdi bunları biz demek ki öğreniyoruz. Şimdi abi işte büyük tartışma zaten buradan başlıyor. Kur'an doğrudan bunu Allah düşürdü der ama bizim abi okullarda okuduğumuz bilgiyle beraber biz ne deriz? Bunu yer çekimi düşürdü deriz. Oradan da abi ılımlı bir Müslüman çıkar der ki ya tamam kardeşim çok kavga etmeyin bakalım gelin der bir orta yol bulmaya çalışayım der. Ne bulalım abi? Ateiste der ki yani tamam bunun yer çekimi düştüğünü kabul ediyorum. Yer çekimi bunu düşürüyor ama sen de bu ilk Big Bang'den önce her şeyi bir Allah yarattığını, Allah tarafından yaratıldığını kabul et diyor. Ve ondan sonra başlıyor tartışma. Yani adam ne yapıyor? Şu anda gerçekleşen, an an gerçekleşen her şeyi zaten kanunlara veriyor. Dolayısıyla ta ilk akıla gidiyor. Ve Müslümanlar arasında bu şey çoktur bak ha. Yani bir şeyin yaratılması için ilk akıl olması lazım der. Belki sizler de böyle delil getiriyorsunuz. Yani bilmiyorum hiç ateistle deistle konuştunuz mu? Ya tamam kardeşim yer çekimi falan kanun da. Peki ilk bombayı kim patladı? Yani Big Bang'i kim patlattı diye böyle gidiyorsun ya mesela. İşte bunlar aslında bizi geri götürüyor. İşte kelamcılar özellikle bu ilimde diyorlar ki oraya kadar gitmene gerek yok diyor aslında. Ateistler işte ondan sonra bir sürü şey söylüyor. Ya kardeşim paralel evrenler var diyor. İlk işte şu kadar olasılıkları hesaplıyorlar. Bilimsel bugün laboratuvarlar kuruyorlar vesaire. Senin bu olayını abi ortadan kaldırmaya çalışıyor ve piyasada biz görüyoruz ki şu anda bir Allah'ın varlığıyla yokluğu arasında özellikle iki tane abi bir seçenek sunuyorlar bize. Ne diyorlar ki abi? Bir Big Bang. Yani bütün bu şey Big Bang'le o büyük patlamayla gerçekleşti ve büyük patlamadan sonra da her şey böyle oluştu diyorlar. Sen de uyanıksın, Müslümansın ya, şuurlusun ya. Diyorsun ki o Big Bang'i kim patlattı diyorsun. Kim yaptı? Kim yapabilir diyorsun. Yani bugünkü meseleleri hiç konuşmuyorsun. O ateist adam da zannediyor ki tamam diyor şu an bütün yer çekimi, işte bulutların yağılması, bütün bu kanunlarda anlaştık biz Müslümanlarla. Sadece Big Bang'de anlaşamadık. Dolayısıyla sen adama bu şekilde gelirsen adam da böyle der. Der ki ondan sonra siz yani bilimin ulaşamadığı yerlere Allah'ı koyuyorsunuz der. Dolayısıyla bir gün Big Bang olayı da çözüldüğü zaman bilim onu açıklayacak ve dolayısıyla da Allah'ın artık yokluğu ispatlanmış olacak diye karşımıza geliyor. İşte burada şuurlu olman lazım. Yani senin ne konuşman lazım biliyor musun? 14 milyar yıl önceki mevzu değil. Şu anda an ve an bir yaprağın düşmesine, bir damla spermden 9 ay sürecinde koşabilen, yürüyebilen, gülebilen, konuşabilen bir canlının nasıl çıktığını konuşman lazım. DNA'yı konuşman lazım. Hücreyi konuşman lazım. Yağmurun şu andaki damlasını konuşman lazım. Ama sen ne yapıyorsun? Tamam yani bunlarla anlaştık da diyorsun. O Big Bang'i kim patlattı diyorsun. Yani bütün mesele sanki oymuş gibi davranıyorsun. Bu da abi senin elini çok zayıflatıyor. Bir de bu işin ikinci boyutu var. Evrim. Yani bir de diyorlar ki bu işin evrimi var. Yani bu iş ilk sebepten başlar sürekli evrimleşe evrimleşe bugüne kadar geldik der. Ve sen de dersin ki ya tamam evrimleşmeyi kabul ediyorum ama ilk yaratılan o zaman nasıl yaratıldı diyorsun. Ya ilk insan mesela nasıl ortaya çıktı diyorsun. Ha, bak Allah işte ispatladım Diyor zannediyorsun. Ama abi sen bugünü konuşman lazım. Bugün de şu andaki bir damladan abi nasıl böyle bir insan ortaya çıkabilir? Nasıl hayvanlar şu an ortaya çıkabilir? Senin bunu konuşman lazım. İşte Kur'an-ı Kerim'in kabul etmediği nokta burası. Yani sen şunu diyemezsin. Tamam bunları kabul ediyorum. Bunları doğa kanunları yapıyor. Kendi kendine oluyor. Ama ilk sebep var ya, o ilk akıl çok önemli. İşte orada Allah vara gitmemen gerekiyor. Kur'an bu bakış açısını kabul etmiyor. Evet senin dediğin ilk akıl da doğrudur. Fakat senin şu an bu zamanı kendi kendine kanunlarla yapıyor demen doğru değildir. İşte burada uyanık olacaksınız. Dolayısıyla Müslümanlık aslında bize bunu getirir yani. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Ya Allah'ın varlığı konusu o kadar basit, o kadar genel bir mevzu ki. Yani onu bir bilim adamı da bulabilmeli Allah'ı ama bir Anadolu'daki köydeki bir teyzemiz de bulmalı. Doğru mu? Yani köydeki teyzenin bulunmayacağı kadar bilimsel bir varlık olsa Allah. O zaman köydeki teyzeye haksızlık değil mi? Doğru mu? Peki yani o kadar bilim insanı var, çok zeki insanlar var. O kadar yani Anadolu'daki okuma yazma bilmeyen bir teyzenin bilebileceği basitlikte olsa olur muydu? O da onu değil mi? Çok basit derdi, geçerdi yani. Demek ki öyle bir Allah'ın varlığının delilleri olmalı lazım ki sana da hitap edecek, sana da hitap edecek, Anadolu'daki teyze de amcaya da hitap edecek. Demek ki öyle bir genel kanun olması lazım. Ama biz abi ne yapıyoruz? Şahit olamadığımız 14 milyar yıl önce gerçekleşen bir şeye atıfta bulunuyoruz ve diyoruz ki onu kim patlattıysa o. Allah'ımız varlığımız biz orada bulacağız diyoruz. Ya halbuki şu anda benim görebilmem lazım. Şahit olabilmem lazım. Yani o zaman sadece ilk insanlar şanslı mı diyeceğim yani? Şu anda biz 14 milyar yıl sonra gelmişiz. Biz şanssız mıyız mesela? Allah'ı bulmak bizim de vazifemiz değil mi? Dolayısıyla da geçmişe gerek yok. Ve ben bu Kur'an tefsirlerini okudukça anladım ki Kur'an'ın mesajı bambaşka. Kur'an direkt şunu ifade ediyor. Bak doğrudan diyor ki işte Newton'un da bulduğum şu yer çekimi formülüyle bunu doğrudan böyle düşüren Allah'tır diyor abi. Bak doğrudan. Olaylı oradan yağmur geldi, bulut geldi falan değil. Bütün gerçekleşen olayların Allah tarafından gerçekleştiğini söylüyor. Sen de ben de diyoruz ki yok diyoruz ya bu işte gemi burada deniz üstünde gidiyor ya, suyun kaldırma kuvveti diyoruz. O ondan sağlanıyor yani diyoruz. Ne yapıyorsun? Kanunlara. Sonradan gelip isim taktığın sürekli zaten olan kanunlara maalesef tapıyorsun. Peki Kur'an bunu diyorsa o zaman biz niye geriye gidiyoruz? Niye ilk sebebe gidiyoruz? Niye onu devir daim ettirmeye çalışıyoruz? Niye teselsül vazifesiyle yani silsile halinde? Yani seni kim yarattı? Annen. Annene öyle bir video vardı hatırlarsınız yani. Seni kim yarattı? Annen diyor. Onu kim yarattı? Onun annesi. Onu kim? Onun annesi. Onu o zaman kim yarattı diyor? O zaman diyor Allah buldum. İşte mesele aslında böyle basit değil yani. Biz şu andaki bir çocuğun doğmasını konuşmamız lazım. Şu anda bir yaprağın düşmesini konuşmamız lazım. İşte bütün bunlar abi bize Allah'ın varlığını doğrudan gösterecek deliller. Ama biz ne yapıyoruz maalesef? Geçmişe gidiyoruz ya da bir önceki sebebe gidiyoruz. Dolayısıyla mesele şu değil. Start'a kim bastı? Yani Big Bang'i kim patlattı? Mesele böyle bir mesele değil abiler. Dolayısıyla bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra o Big Bang'in de bilimsel olarak mantığı ispatlandığı zaman korkma bundan, çekinme. Ya onu da buldular. Aha, Allah nasıl ispat edeceğiz deme. Senin her gördüğün şeyde zaten Allah'ı ispat etmen lazım. Yani o Hazreti Musa'nın hikayeleri hep anlatılır ya Kur'an-ı Kerim'de. Niye anlatılır o kadar sayfa? Özellikle Bakara suresinde çok fazla anlatılır. Niye anlatılır abi? Hazreti Musa ne yapmış asasıyla? Vurduğu yerden su çıkartmış. Demek ki bak bu bize Kur'an'ı bir bakış açısı sunuyor. Yani diyor ki ey Müslüman sen de baktığın her yerde Allah'ın nurunu bulabilirsin. Bugün bir yaprağa baktığın zaman, bugün dağlara baktığın zaman, o gezdiğin gördüğün yerlere abi, tarihi anıtlara, eserlere bile baktığın zaman oralarda bile Allah'ı görebilirsin. Güneşe baktığın zaman boş boş bakma. Bulutlar böyle yağmurlarla, karlarla geldiği zaman buralarda boş boş bakma. Çünkü abi başını kaldır. Kendini sana tanıttırmak isteyen kudretli ve faal bir zatın şu harika işlerine bak. Allah kendisine tanıttırıyor. Ve abi bunlar başıboş olmadığı gibi sen de başıboş değilsin. Dolayısıyla da bizim abi her baktığımız yerden tabiri caizse o suyu çıkartmamız lazım. Müslüman böyledir yani. Bazısı gider güzel bir deniz görür, güzel bir göl görür. Ay ne kadar güzelmiş der. Sadece orada burada iyi piknik olur der. Burada iyi et, tavuk pişer der. Sadece onu görür. Ama başkası da bakar der ki ya şu yüce Rabbim nasıl yaratmış burayı? Şu yeşillik, şu tohumlardan nasıl çıkmış? Şu çiçek ölü tohumken, ölü bir haldeyken ölü topraktan nasıl capcanlı, renkli renkli bir şekilde çıkıyor diye bunu tefekkür eder. Ve ondan sonra o hadisinde tezahürüne uyacaksın. Bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten daha fazla sevaptır diyor. Niye? Çünkü artık okumayı biliyorsun. Şimdi anladın mı Kur'an-ı Kerim'de niye okuyla başlıyor? Oku dediğinde sadece Kur'an-ı Kerim tefsir okumak mı? Değil mesele. Mesele kainatı okuyabilmek. İşte bu kainatı okuyabilmek için de ilk sebebe, ilk işte ondan önceki sebeplere gitmeme gerek yok. Yani ben yumurtaya baktığım zaman bile Allah'ı görebilmeliyim. Bunu kim yaptı dediği zaman ondan önceki tavuğa gitmemen gerekiyor. Dolayısıyla abi biz Kur'an-ı Kerim'de şunu bilmeliyiz yani. Kur'an-ı Kerim dörtte bir tevhidden bahseder. Yani bir Allah'ın varlığından, birliğinden bahseder. Ve bunu biz geçmişe giderek, sürekli bir şeyin kendi kendine oluyor algısını vererek biz bunları maalesef göremeyiz. İşte Allah'ın varlığına kendine bir delil arıyorsan aynı o sondaj makinesi gibi vurduğun yerden suyu çıkartacaksın. Bediüzzaman bununla alakalı çok şey diyor. Diyor ki bir suyu çıkartmak için türlü türlü yollar vardır diyor. Birisi ne yapar mesela? Ta dağlardan getirir, borular döşer, işte onları bağlar, onların sızıntısını vesaire gider ama ne olabilir? Ya çok uzun yoldan geliyor. Kırılabilir, çatlayabilir, su orada kesilebilir değil mi? Bir hayvan parçalayabilir. Yani buradan getirmek de suyu getirmektir. Kabul. Ama zor yoldur. Peki bu işin kolayı yok mu? Elbette ki var. Sondaj makinesini gittim evinin önüne vurduğun zaman oradan suyu çok kolay bir şekilde çıkartırsın. İşte bu şekilde silsile halinde gitmek, bir şeyleri devir daim etmek, işte yumurta tavuk, tavuk yumurta diye böyle ilk sebebe gidip ya bunun bir ilk akıl olmasını gerektirmek de bir yoldur. Allah'ın varlığına yine delildir. Ama bu yol çok uzun bir yoldur. Ve aralarda kaybolabilirsin. Ya burada bir evrimleşme var acaba diye kendini kaybedebilirsin. Peki bu işin kolay yolu ne? İşte o Hazreti Musa'nın asası gibi asayı vuracaksın. Gördüğün her yerden, her şeyden Allah'ın varlığına ve birliğine deliller çıkartabilirsin. İşte bunu anladığın an abi 2025'e Müslüman gibi Müslüman girersin. Gördüğün her şeyden Allah'ın birliğine ve deliline, varlığına birer delil çıkartırsın. Hastaneye gittiğinde de böyle. Mezarlığa gittiğinde de bu böyledir yani. Allah'ın varlığına delil bulursun yani. Her yerden, baktığın her yerden Allah'ın varlığına birer delil bulursun. Ve bu da seni çok güçlü birer Müslüman yapar. İmanı da kuvvetlendirir. İşte inşallah beyler bundan sonra 2025 yılı bizim böyle Hazreti Musa'nın asası gibi her yerden vurduğumuz, karşısında da iman nuru çıkarttığımız bir yıl olur. İnşallah imanlarımız sağlam olur. İmanlı bir şekilde kabre gireriz inşallah. Allah rızası için El Fatiha.